JavaScript Algoritmalar video serisinin 65. videosu olan One Decrement isimli soruya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hemen sorunun açıklamasına geçiyorum. Soruda arkadaşlar bize sayılar veriliyor. Daha doğrusu birçok basamaktan oluşan bir sayı veriliyor. Ve bizden istenen şey şu. Bir basamak, eğer bir basamak kendinden önceki basamaktan bir küçükse arkadaşlar, o zaman bizim bunu count veya sayaç isimli bir şeye aktarmamız ve kaç tane bu pozisyon olduğunu, yani bir basamakta bir basamağın daha öncekinden bir küçük olduğu basamaktan kaç tane olduğunun yazacağımız fonksiyon tarafından return edilmesi bizden istenen şey. Yani işin basiti şu arkadaşlar. Şimdi geliyoruz 5, sonrasında ne var? 6 var. Yani aralarında 6 daha büyük. Ama buradaki 5'e geliyoruz arkadaşlar. 5 gördüğünüz gibi kendisinden bir önceki değerden bir küçük. Yani bu bizim sayacımızı bir arttırmamız gereken pozisyon. Yine geliyoruz arkadaşlar, burada 98'i görüyoruz. 98'de de yine 8'e geldiğimiz zaman 8 kendisinden bir önceki değer olan 9'dan daha büyük olduğu için arkadaşlar bu da bizim sayacımızı bir arttırmamız gereken pozisyonlardan bir tanesi. Şimdi hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Sorunun çözümüne geçmeden evvel arkadaşlar her zaman söylediğim gibi abone olmak isteyen arkadaşlar varsa veya videoyu beğenmek isteyen olan arkadaşlar varsa bizi çok sevindirirler. Şimdi vakit kaybetmeden sorumuza geçelim. Şimdi bildiğimiz şu var arkadaşlar. Biz bir count, bir sayaç döndüreceğimiz için ilk önce bu sayaç değişkenimizi bir tanımlıyoruz. Hatta bu string değil, sıfır olarak bunu kullanacağız. Bize verilen arkadaşlar sayı bir sayı. Yani biz bunun üzerinde for döngüsü uygularsak biraz sıkıntıya yol açabilir. Hatta uygulayamayız. Nasıl uygulayabiliriz? Eğer bu bir string olsaydı bunun üzerinde for döngüsü veya herhangi bir döngüyle ilerleyebilirdik. Aynı şekilde bunu array'e çevirirsek herhangi bir sıkıntı olmadan yine döngüleri bu sayı üzerinde uygulayabiliyoruz. Ancak biz şöyle yapalım arkadaşlar. Bunu bir string'e çevirelim. Yani stringmiş gibi davranalım ve diyelim ki const number string diyelim arkadaşlar. Num str eşittir bize verilen sayının string'e çevrilmiş hali olsun. Şimdi burada for içerisinde kullanırken neden tam olarak bunu çevirdiğimi daha net bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Her zamanki gibi for döngümüzü kuruyoruz. İ diyoruz arkadaşlar. Küçüktür. Normalde biz burada i küçüktür num length dediğimiz zaman burada arkadaşlar bu kısım length property sayıların uzunluğunu vermez arkadaşlar. Basamak sayısını vermez. Onun için biz burada bunu num str'a çevirdik. Birinci sebebi bu. Burayı num str yaptığımız zaman herhangi bir şey olmayacak. Yani bir sıkıntı çıkmayacak. Yine her zamanki gibi i artı artı diyerek döngüyle beraber i'nin değerini de bir arttırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bizim bir de ihtiyacımız olan ne olabilir acaba? Şimdi düşündüğümüz zaman bakıyoruz. Üzerinde bulunduğumuz basamak, yani döngüdeki basamak bir öncekinden mi çıkartılacak yoksa bir öncekinden Üzerinde bulunduğumuz değer mi çıkartılacak arkadaşlar? Soruda şöyle söylediği için üzerinde bulunan basamağın bir öncekinden farkı 1 olması gerektiğini bizden söylediği için arkadaşlar biz bir önceki değerden içerisinde döngüde bulunan değeri çıkartacağız. Şimdi bu pozisyonda biz burada i'yi sıfırdan başlatırsak arkadaşlar, şimdi şöyle bir sıkıntı olacak burada. Mesela bizim döngümüz şu şekilde, if diyeceğiz. Döngü içerisindeki koşul durumumuz. If str diyeceğiz arkadaşlar. I eksi 1, yani i'inci indeksinin bir öncekindeki değer diyeceğiz arkadaşlar. Eksi diyeceğiz. Yine number str. Bunu arkadaşlar yani number'ı string'e çevirmemiş olsaydık yine burada indeksle beraber biz bu sayıyı, daha doğrusu sayının içerisinde bize verilen sayının içerisindeki rakama ulaşamayacaktık arkadaşlar. Eşittir dedik 1 ise o zaman dışarıda tanımladığımız count değişkeninin değerini 1 arttıralım diyoruz. Şimdi arkadaşlar i'nin 0 olduğu durumda, daha doğrusu döngünün ilk noktasında bizim burası number str 0 eksi 1, yani number eksi 1 olacak ve burası undefined sonuç verecek arkadaşlar. Onun için biz bunu sıkıntıyla hiç yaşamamak için döngümüzü direktman birden başlatıyoruz. Çünkü neden? İçinde bulunan döngüden rakamdan bir öncesini çıkartacağız. Yani biz burada 5'ten herhangi bir şey çıkartamayacağız. Onun için 6'dan 5 çıkartacağımız için ve bu şekilde devam edeceği için arkadaşlar i'nin 1 alınması burada herhangi bir sıkıntının çıkabilecek herhangi bir sıkıntının önüne geçiyor. Bakalım herhangi bir başka ihtiyaç olan bir şey var mı? Hemen numStr'ı bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. NumStr'ı yazdırmayacağız tabii ki, biz count değerini yazdıracağız. 2 çıkması lazım. Evet arkadaşlar, 2 değerini elde ettik. İsterseniz gidelim parametremizle biraz oynayalım. Mesela buraya 65 yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi 5, 6'dan 1 küçük olduğu için bu değerimizin, count değerimizin 3 olması gerekiyor. Kaydediyoruz, gördüğünüz gibi 3. Aynı şekilde 87 yazarsak da aynı 4 olacaktır. Aynen 4 arkadaşlar. Soru basit bir soru arkadaşlar. Ama böyle şeyler nasıl diyeyim, el alışkanlıklarınızı rahat bir şekilde kazanmanızda size yardımcı olur. Onun için mümkün olduğu kadar es geçmemeye çalışın. Ama çok da kolay geliyorsa o zaman soruyu okuyup geçebilirsiniz tabii ki. Şimdilik bu sorudan bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlar kısmında belirtin. En başta söylediğimiz gibi abone olmak isteyen arkadaşlar ve videoyu beğenen arkadaşlar abone ol tuşuna ve beğen tuşuna basarsa bizi çok sevindirirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.